Merhaba kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere çok güzel ve keyifli bir tekir balığı hazırlayacağız. Öncelikle tekir balığımız nasıl temizlenir, pulları nasıl alınır, bunları göstereceğiz. Ardından balığımızı hazırlamaya geçeceğiz. Tabii ki tekir balığının hikayesi de var. Tabii ki video uzun olmasın diye onu anlatmayacağım. Sizler artık birçoğunuz biliyorsunuz tekir balığının hangi ayda, hangi mevsimde tüketileceğini. Kasım ayı ve Ekim ayı tekir balığı ve barbun balığının en güzel aylarından bir tanesidir. Bu aylarda tabii ki biraz pahalı oluyor. Keşke biraz daha ekonomik olsa da hepimiz tüketsek. Öyleyse bugün ben fazla sözü uzatmayayım. Hemen tarifimizi hazırlamaya geçelim. Önce Evet kıymetli takipçilerim, tekir balıklarım hemen öncelikle güzelce temizleyeceğim. Pullarını alacağım. Ardından diğer işlemlerine geçeceğiz. Pulları nasıl temizleniyor hemen göstereyim sizlere. Evet, bir tahtanın üzerine balıklarımızı alıyoruz, tekir balıklarımızı. Bıçağı hemen şöyle üzerine hızlı hızlı bastırarak üzerindeki pulları alıyoruz. Kuyruk tarafından başlarsanız pul almaya daha çabuk alırsınız. Şöyle üç tane örnek sizlere hemen paylaşmak istedim. Önceden de bir kısmını, hemen hemen hepsini neredeyse temizlemiştim. İçlerini de. Şimdi pullarını alacağım. Pullarını aldıktan sonra içinin temizlenişini nasıl olduğunu onu da göstereceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bayağı bir pul çıktı üzerinden. Hemen şöyle yüzgeçlerini açıyorum. Yüzgeçlerini açtıktan sonra yüzgeç kısmının hemen üçgen şeklinde kesiyorum. Ardından oradaki yüzgeçleri aldıktan sonra parmak yardımıyla hemen içerisini boşaltıyorum. Görmüş olduğunuz bir siyahlık kaldı. O siyahlığı da çay kaşığı yardımıyla kazıtarak alıyorum. Çünkü tekir balığında e, bu oluyor sürekli. O siyahlık, o kısım çok zor çıkıyor. Tabii ki çay kaşığı yardımıyla alabilirsiniz. Bu şekilde içerisini boşalttım, temizledim. Bu temizlemiş olduğum balıkları e, suya atıyorum. iki üç durulayacağım ben bunu. Güzelce yıkayacağım. Ardından tuzlayıp yağda pişireceğim. Görmüş olduğunuz gibi bu işlemi sizler çok rahat ve basit yapabilirsiniz. Tekir, barbun e, ikisinde pişirme tekniği aynı. Hazırlama tekniği aynı. Hemen güzelce bunları tekrardan bir durulayacağım. Evet, balıklarımı yıkadım, duruladım. Şimdi güzelce tuzluyorum. Tuzladıktan sonra una bulayacağım. Yağda kızartacağım. Bu şekilde mısır ununa buluyoruz. Baya bir un çekiyor tabii ki bu balık. Hamsi gibi değil. Hamsi fazla un çekmiyor ama tekir balığı biraz da un fazla çekiyor içerisine.
Yağımı da ocağa koydum. Yağım da ocakta ısınıyor bu arada. Hemen ısınan yağıma ben balıklarımı tavama dizdikten sonra hemen çekeceğim. Kızartmaya başlayacağım. Tabii ki bunu fazla pişirmeyeceksiniz. Çok da pişirirseniz e, yani o aromasını, o tadını kaybedersiniz. Evet, artık balıklarımız tavaya dizildi. Şimdi hemen ocakta yağımız ısındı. Isınan yağımızı hemen alıyoruz. Hamsi tava yaptıysanız zaten bunda pişme tekniği aynı. O şekilde hamsi tava gibi yapabilirsiniz. üç dakika alt kısım, üç dakikada üst kısmı pişirirseniz, hatta üç dakika bile fazla, yani ikişer dakika da pişirseniz toplamda pişirme süresi dört dakika yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi balık kendi rengini hemen yağa bırakmaya başladı. O içerisinde kırmızı pullar oluyor ya, o pullardan renk hemen yağa geçti. Kızıl bir yağ çıktı ortaya. Çünkü balığın kendi rengi bu. O rengi balıktan alıyor. Tekrardan çevirdim ben. Diğer kısmını da pişirip hemen sunumunu hazırlayacağım. Evet, balığımız artık yeterince pişti.